Merhaba arkadaşlar, bugün Alp'le birlikte Brookhaven'daki gizemi göstereceğiz, gizemleri.
Ben evi önceden aldım.
Bıkmış almış. Bu ev değil ki. Ha doğru. Evet, böyle bir yer.
Durun. Daha kapıyı açmayacağız.
Şöyle durun. Şuradan bir göstereyim size. Şuraya iniyorsunuz. Lan.
Ben karavan koydum. Açtım.
En aşağıda şu arkadaşlar. Bu az önce ben denedim.
Hadi abi evime gir.
Ah, nasıl açtın?
Şurada bir tuş var ya abi bak.
Hah, bakayım.
Bu tuş.
Dur.
Kapıyı açıyor. Giderken oy kafam sıkıştı.
Burası hack. Arkadaşlar burası hacker evi, böyle buradan açıyorsunuz, giriyorsunuz.
Abi giderken kapıyı kapat.
Az önce bir denedik, videoyu çektik. Sen kapa lan. Burası bir hacker evi.
Hacker? Evet hacker hadi. Ama bu hacker evlerinde bir sorun oluyor.
Aa bak şurada merdiven varmış.
Saatlerce merdiven çık.
Şurada merdiven varmış. Neresi? Neresi? Neyse. Şimdi dur. Bu ne? Nerede? Gel.
Saatlerce aşağı iniyormuş.
Bir aşağısı daha var.
Ve
Yok, bu değil orası.
ve abi içeri gir. Ve boom.
Aa gel şurada Türkiye bulalım.
Um,
Aa dur değilmiş.
Rusya'yı görürsen altındadır.
Şura Rusya.
Ben bakıyorum bir.
Şura Rusya. Şu Şurası da Türkiye herhalde.
Abi ben nereye geldim?
Aa gizli yer. Geç. Aa bakın labirent var.
Yatak da yapmamız gerek.
Her yer böyle merdiven gibi şeyler var. Merdiven mi lan bu?
Sanırım buraya yatak da yapmamız gerekiyor.
Bakın yukarı falan çıkıyorsunuz.
Yatak nerede peki? Aa, yatak.
Ana geri geldim lan. Bak, aha bakın şurada yatak var.
Ben labirent bu kasayı bulacağım.
Kasa mı var sanki?
Evet kasa var.
Nereden biliyorsun?
Yok.
E e e bütün dünyaya yakacağım.
Kasa.
Hayır. Ben yaba ben kötüleri ekleyen bir Türk ekşisiyim.
Şimdi kötüleri kim ekliyor, iyileri kim ekliyor?
Ben kötüleri ekliyorum.
Onları kim ekliyor, onları da kim ekliyor?
İyileri başkaları ekliyor.
Böyle devam ediyor diyor.
Arkadaşlar şimdi bakın burada bir saklamaç oynayalım. Alp beni yakalamaya çalış.
Yok, sen beni yakalamaya çalış. Hep böyle arıyor.
O zaman ilk sen beni yakalamaya çalış. Yakalarsan ben seni, sen beni.
Ya kabul etmiyorum.
Yakaladım mı değmeye çalış. Hadi üç, tamam ben seni yakalayayım. üç, iki, bir başla. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ondan geriye saydım. Normalde sayardım. Seni buldum mu değmem lazım. Aa bak şuraya saklanmış. Hmm, nerede? Nerede olabilir? Sizce nerededir bu? Labirentte. Değil mi? Arkadaşlar duymaya çalışıyorum. Oğlum nereye gittin lan? Apiş nereye gittin? Alp neredesin? Bankaya mı kaçtın? Ne yaptın?
Yok, kaçmadım.
Hemen dedi.
Bye bye.
Dedim.
Hayır denemedin.
Dedim.
Oradaydım şimdi.
üç, iki, bir.
Ama abi sen daha zor saklanırsın.
Hadi üç, iki, bir say. Ondan geriye.
Hem o zaman ben seni gördüğümde bitiyor.
Tamam başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Gözünü kapama. Yok ya. Ya dur dur. Yanlış yere gitmişim. Baştan say.
Of. Tamam, arkama geç.
Saklanamadım ben. Geldim.
Bir. Kaça kadar?
Ondan geriye. Ha, bir de ona, ona kadar.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağım solum saklamayan evet.
Buraya bakmayacaksın. Saklandım ben. Buraya bak yasak.
Bakacağım nerede olduğunu.
Labirentlerde olduğunu düşünüyorum.
Kaçmak yasak. Kaçmayacağım ha.
Ben gördüğümde bitiyor oyun.
Arkadaşlar böyle de belki böyle şeyler yapabilirsiniz. Belki e, hikaye yapacaksanız.
De.
Böyle burada hacker'ım, hacker'ım diye böyle hacker hırsızıyım falan diye yaparsın. Ya da askeri eve gidersiniz. Askeri evden böyle siz de hackleme kişisi olursunuz. Böyle hacklersiniz milleti. Hacker. Hacklemek işte ne lan hacker?
Ekleme üstünü beğendim.
İpucu vereyim sana.
Hı hı.
Aa henüz değil ama henüz istemiyorum. Ha bir şey değilmiş. Şey. Sıkışık bir yerdeyim. Biraz sıkışık gibi. Baksana dar. O kadar da dar değilim. Şey hani televizyon var ya, arkasında bir oda var, oradayım.
Televizyon mu? Arkasında oda yok ki onun.
Hey baby. Tuvalet yapını rahatsız etme lütfen.
Çok komik.
Aha bir saniye. Arkadaşlar Alp'in oradaki ne? Rainbow Friends.
Evet, Rainbow Friends ne olmuş?
Çabuk bunu iste. Çabuk kabul et.
Neyi kabul?
Gel. Kabul et. Dur. Şimdi sana...
Neden Rainbow Friends var olsa bile ne oluyor ki?
Dur. Çabuk bunu kabul et. Bir şey yapacağım. Hem orada Rainbow Friends var. Hem de gelmişsin Rainbow Friends'e girmişsin ha. Belki sen, seni Rainbow Friends hayranı sarıp belki seni kovalamaz, senin arkadaş olur. Nereden biliyorsun? O yüzden hastaneye gideceğim. Tımarhaneye getireceğim seni. Nasıl bin, nasıl gitmiyorsun oraya? Tımarhaneye gidemiyor kaçın.
Çoraplarım zaten İstanbul'a gidişime.
Neyse. Like ve abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hoşçakalın.